Evet, bahsettiğimiz gibi Bed Wars'ta da bahsettiğimiz gibi korku oyunu <laughs> oynayacağız. Böyle üçlü ekip yine toplandık korku oyunu oynamak için. Akın aa diye bağırıyor.
Bak ses çıkarma.
Neyse şimdi arkadaşlar bu güzel birlikte bu korku oyunun
Thanks.
Ya yapma.
ne şeyimdir hiç bilmiyorum. Yani ilk defa sizlerle birlikte oynayacağız. Değil mi?
Evet.
Hay YouTube.
Ya beni de bek. Bunu nereye gidiyorsun? Bilmiyorsun ki oğlum oyun.
Ben yap.
Bu nasıl oyun?
Sen biliyor musun? Biliyorsan öğret.
<laughs> Oynadım birkaç dakika.
Tamam.
Bu ne boktan bir oyundur arkadaşlar, hiç bilmiyoruz. Evet arkadaşlar. Geziyoruz öyle boş boş.
Ne ya?
Kanka bu nasıl bir şey bu arada? Biz şu an bu 4
Yok şu an. Aa, asansör açılıyor lan. Açayım asansörü.
Ghost spotted.
Açın lan.
Aa,
ağacı lan.
Daha.
çıkmayın öyle oğlum. Az önce benim burada neyse.
Hello?
Ne? Ne oldu Dilay?
Ben
Anam bu nereye?
ölecekseniz ölün.
Oha bebek buldum, bebek buldum. Ay, ayıcık buldum lan.
Oğlum bak burada her şey dokunmasın da.
Oğlum benzin buldum lan, gelin arabaya yakak. Arabaya koyak işte. Yap.
Dilay güldü biraz.
Ne alaka ya?
Oğlum buldum işte, inanmıyorsan.
Ne?
Gel neredesin göstereyim.
Dilay harbi bulmuş bu arada. Benzin nasıl buluşun?
Oğlum.
Ne oldu lan? Aa Dila anahtar buldu lan. Mavi anahtar buldu bir tane.
Aa canavar geliyor. Ha.
Allah.
Ya neden insanı kandırıyorsun ya? Canavar geliyor diye. Yani nerede kanka?
Ben daha demin gördüm. Ya ben de deli gibi size benzinle geziyorum.
Eğilerek mi gideceğiz biz bu oyunda?
Ne için sandım.
Arkadaşlar.
Alperen. Alperen gel buraya, bana gel acil.
Neredesin kanka? Ben hiçbir şey göremiyorum şu anda.
Senin sesin
Önüm hariç hiçbir şey göremiyorum ben.
Alperen neredesin lan?
Ben oğlum bak ben bu bir şey yapmıyorsunuz ya.
Oğlum ben de bilmiyorum ki ne olduğum, nerede olduğum.
Bir şey yapmadık ya.
Dila bu arada harbi senin sesin çok kısık geliyor bu arada.
Bilmiyorum. Oyunu bilmiyorum.
Yani cızırtılı geliyor. Bir kesiliyor bir geliyor.
Lan Alperen neredesin?
Benimki de öyle geliyor bana. Ben kayboldum arkadaşlar, şu an ben siz oynamaya devam edebilirsiniz. Ben kayboldum şu an. Neredeyim ben?
Oğlum ben yeni kapı açtım lan. Ana nerede? Bir şey geliyor herhalde. Bir anda şey oldu.
Oğlum bak.
Önüme kartı falan çıktı.
Alperen.
Efendim. Harita açtım lan ben.
Osuruk sesi geliyor lan, bu nasıl oyun?
Oğlum siz neden danışmak odadasınız? Ben ayrı bir yerdeyim. Anam bir şey geliyor.
Bak.
Oğlum benim odadan osuruk sesi geliyor. Ne oldu?
Aa Tyler, aa Akın.
Akın gel. Hakikaten.
Geliyorum.
Gel gel gel. Burada sana özel sandık var. Bunu açman lazım.
Açalım hemen.
Ama herkes var burada. Dur. Heh heh.
Bulun. Bura mı? Tamam açıyorum.
Oğlum ben de
Ahşap sandık diyor. Envanter kilidi açılabilir diyor. Ne oldu şimdi, ben bunu aldım mı? Bir şey aldım herhalde ben. Hedefler bu arada minibüsü tamir edecekmişiz.
vallahi
Hayır lan, ben ses yaptım, bunun üzerine basınca ses yapıyor bu.
Bebeğim mi?
Evet. <laughs> Oğlum biz bu nasıl bir oyun, ananı avradını.
Oğlum açık kaldı işte. ID'ye basıyorum sesi çıkıyor. Oğlum Seek geliyor lan, yatağın altına gel.
oğlum bak
Hadi gidelim ya, kapalı kaldık. Takip edin. Oluşa takip edin beni.
vallahi korkuyorum.
Oğlum gelin şu kapıyı açalım ama biz bunu nasıl açacağız ki?
Abi ben ne yapıyorsunuz şu an?
Ben takip edin.
Ben geri içeri girdim direkt.
Ne oluyor kanki? Aa!
Bu diyor.
Ben bir yere ışınlandım. Bura nere kanka?
Artık buradayım ben de.
Ha iyi bari. Bir kilit bul ne kanka? Biz nasıl kilit bulacağız? Diğer sen bir tane mavi anahtar bulmuşsun lan.
Artık bak.
Ne?
Aga ne diyor ya? Sesi kızırtılı geliyor.
Harbiden biraz senin çok cızırtılı geliyor ya. Çok sıkıntılı senin ses.
Anahtar var bende.
İşte bir şey bulup atacaksın ondan.
Tamam şu an geldi bu arada, güzel. Nasıl konuştun lan öyle?
Dibine yapıştım çünkü mikrofonu.
3 2 1.
Öyle konuşuyoruz lan yani. Çünkü diğer türlü hiç anlaşamıyorsun sesin. Dilan sen anahtar buldun. Peki biz şimdi bu anahtarları hangi kapıyı açmamız lazım?
Ya atın.
Yeşil anahtarı olan var mı?
Ben bir şey diyorum.
Tamam pardon. Mavi Dilay gel, acil gel. Mavi anahtarlı mekan buldum.
Oğlum Dilan neden öyle bir anda karşıma çıkıyorsun lan? Korktum oğlum.
Neredesiniz siz?
Oğlum ben
Akın haritadan bizim nerede olduğumuzu bulabilirsin bu arada.
Sen bak koridor, uzun koridorun gelin oraya.
Uzun uzun koridor mu?
Dümdüz yürüyün.
Koridor mu yazan yer?
Ha, koridordan dümdüz gidin aga. En uçta ben varım, sarı birisi.
Aa tamam dur.
ben korktum. Artık
Gel korkma.
şu an beni yalnız bırak.
Sana ihtiyacımız var. Gel buraya, takip et.
Dilay Dilay dur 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 ha. Dilay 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 orada mı?
Geri
Oğlum dur bir dakika. Koridorun sonunda dedin değil mi sen bana?
Aga illa ben mi getireceğim sizi ya? Daha nasıl açıklayacağım? Dümdüz yürüyeceksiniz koridordan.
Ya biz yürüyoruz ama hangi koridor olduğu çok garip bir. Her yer uzun bu arada.
ya siz
Bekleyin, ben bulacağım sizi.
Ha dur lan. Heh, tamam tamam.
Dila neden gitmezsin daha? Gidersin işte. Bura.
Tamam tamam, o koridor işte.
Tamam.
Kar. Heh, bak.
Ben buraya gitmem.
Aa Akın. Dila gel gel lan buraya. Akın var burada.
Mavi.
Bir şey olmaz.
Aç. Bak bunu aç.
Neresi? Bir dakika bir durun.
Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne lan? <laughs> Dila.
Oğlum bu ne lan? Samara geldi.
<laughs> Ananı avradım. <laughs> Bir anda önüme çıktı açma açınca.
Oğlum. Lan Dilay aç kapıyı.
Dila mavi anahtar sende var, aç şu kapıyı, açabilirsin bu kapıyı. <laughs> Samara geldi bu.
Buraya mı açacağım? Bir de oğlum kasıyor diyorum. Kasıyor kasıyor.
Tamam.
Ben neredeyim şu an?
Dila sen şu an 37 9. Evet tamam aç buraya. Ha işte bu.
Orayı aç. Oğlum.
Şükür ya.
Lan arka pandiklendim lan, beni kurtarın.
<laughs> Akın öldü lan. Dila Akın öldü, gel yardım et. Bunu kurtarak.
Lan pandiklediler beni.
Dur Akın, ben sana yardım ediyorum şu anda. Kurtaracağım ben seni.
Bak kurtar. Ama arkadan pandik attı hayalet.
Hayret adamın <laughs> panik atmış.
Ah tamam kurtuldum. Teker buldu. Tekeri ne yapacağım lan? Araba mı yapacağız?
Oğlum.
Burada ne var?
Dilay sesi yine gitti bu arada.
Ya, tekerlek buldum.
Tekerlek mi buldun? Helal lan.
Aa, yardım kiti buldum. Ölürseniz bana gelin.
Akın seni pandiklemeni çok komikti. <laughs> Ananı avradını.
Oğlum basket sahası buldum. Gelin basket oynayalım.
Dila senin sesin gelmiyor bu arada.
Oğlum ne diyor lan bu? Critical falan diyor.
Şu an hiç gelmiyor. Hiç gelmiyor hem de Dilay'ın sesi.
Evet.
Ne diyor Dilay? Bir şeyler diyor da. Aa baskı ananı. Lan buraya bir şey var.
Alpen dümdüz yürü, ben oradayım. Basket şeyinin oradan geç.
Tamam dur oradan geçiyorum şu anda. Aa Akın gel. Bak Dilay Akın burada. Aa, Dilay nerede?
İkimiz birimiz hepimiz birimiz. Ha geldi.
Geldi.
Birlikte olursak bizi kimse yenemez hadi.
Bir tane boktan bir fenerimiz var sadece ama.
Boktan deme ona, işe yarıyor. Üzülür.
Üzülür.
Oğlum aşağı kata gidiyoruz lan, gelin bodruma gidelim.
Oha! Dilay gel gel gel. Bodrum'a gideceğiz Dilay.
Alper kalıyorum ben valla. Benim zaten
Oğlum maymuncuk buldum lan, her şeyi açabilirim artık.
şey de
Harbiden. Dilay gel gel. Maymuncuk bulmuş bu arada Akın.
sesim de gelmiyor.
Gelin. Sinek eşya var.
Oyun mu kastı? Bir şey diyor da.
Oyunum kastı oyunum.
Dondu mu kastı mı?
Kastı diyor kastı.
Ha geldi Dilay'da.
Aga başka bir şey yok.
Şöyle birazcık bekleseydiniz beraber girer.
Aga başka bir şey yok ya orada.
Akın maymuncuk buldu bu arada bir tane. Bir tane de pil buldu.
Birazcık gezin oğlum odaları. Direkt çıkıyor aslında.
Yok ben araştırdım acıyı. Hadi gidelim buradan. Oda bulak onu açalım. Aa geliyor kaçın. Kaçın.
Eşşoğlu beş kulak geliyor. <laughs> Dilay öldü.
Direkt paniklendi.
<laughs> Dilay paniklendi.
Dur kurtarıyorum.
<laughs>
Kurtardım.
Dilay paniklendi.
Ah kurtardım. Bana bir teşekkür borcun var. Kurtardım hayatını. Aga nankör adam ya. O kadar kurtarıyorum.
Ya kurtar bu arada.
Ah tekerlek buldum.
Yine mi tekerlek buldun?
Dur tekerlek buldum da almayacağım tekerleği. Boş yerim yok.
Oğlum araba için araba tamir edecekmişiz ya, bence lazım olabilir.
Yeşil anahtarı buldum da.
Araba mı tamir edeceğiz?
Evet, minibüs tamir edeceğiz. Bir de bir tane yeşil anahtar bulmamız lazım.
Ben şu an hemen bulacağım.
Drop item.
Tamam bu ne?
Ghost spotted.
Hello.
Hayalet varmış oğlum burada. Kaç diyor.
Kaç kaç kaç.
Ghost spotted.
Ve ben ne zaman korku oynuyorsam böyle boşlukta kalıyorum.
Şu an ben yani benim her an biri götümü pendikleyebilir gibi hissediyorum.
Ana oyundan attı. Hay
Oyundan attı mı?
oğlum ne oluyor? Eray'ın canlı yayına girdim.
Eren canlı yayını arakamım.
Aga geri geliyorum bekleyin. Lan yine de sıfırdan başladım. Allah. Lan oyunu şimdi anladım. Bulduğumuz tekerlekleri, bataryaları başlangıçtaki yere götüreceğiz. Arabaya takacağız.
Ana.
Ya tekerleği var ya. Geleceksin bizim oraya takacaksın.
Ben bir tane benzin buldum bu arada.
Tamam onu gel buraya tak.
Abicim şu an Aa!
Direkt öldü lan. Oğlum bir ben varım. Korkuyorum. Vallahi korkunç oyun lan.
Oğlum bu ne bu?
Ne oldu Dila sana?
Korkutucu bu arada.
Ne oldu sana? <laughs> Paniklendi mi?
Bir şey diyeceğim, arkasının önünde ben hiç korkmuyorum bu arada şu an. Aa, burada olmuş.
Oğlum siz...
Seni buldum.
Seni hiç paniklediler mi?
Evet.
Lan Akın da var lan burada.
O nasıl soru ya? Çok kayıp bir soru ya. Böyle bir soru mu olur?
<laughs> Seni hiç paniklediler mi hocam?
Alper, Bodrum'a geri gitmemiz lazım. Orada maymuncuk vardı.
Aa, Dila yine öldü.
Doğdum ama tekrar.
Ha. Ölüyordu çünkü bize de.
Şu an ben ölüyüm.
Aa!
Alperen.
Aa, Dila nerede?
Seni buldum.
Aa!
Ruhum. Lan ben şu an ölüyüm ya.
Oğlum. Baksana buraya tuzak kurmuş.
Tamam, çözdüm tuzağı. Abi tuzakları da basacak kadar enayi olmayın lan.
Bir şey diyeceğim. Şimdi Dila'nın ölüsünü bulup bizim şey yapmamız lazım bu arada.
Aa! Lan enayi bastım lan.
Akın bizim Dila'nın ölüsünü bulup şey yapmamız lazım.
Nasıl lan?
Alperen bak benim ölüm. Ruhum. Ruhum hareket ediyor.
Dur dakika, ben Dila'nın nerede ölü olduğunu buldum bu arada şu anda.
Ruhum hareket ediyor.
Dila tam şurada bir yerlerde ölmüş. Yani biz herkes.
Tuvalette, tuvalette. İlk doğduğumuz koridordaki tuvalette.
Tamam, duyuyorum.
Sana demiyorum.
Tuvalet mi?
Sana demiyorum.
Oralarda bir yerlerdeymiş herhalde.
Tuvalete gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar aşırı korkuyorum.
Alperen seni takip ediyorum ben şu an.
Harbiden de tuvalette ölmüş bu arada, gördüm.
Seni takip ediyorum.
Aha, Bodrum'a geri buldum.
Ben seni takip ediyorum ben şu an.
İyi.
İnşallah pandik yemeyiz yani. Aa, maymuncuğu geri buldum.
Alperen bak bak ben oradaydım. Alperen geçtim şu an.
Tam gördüm. At direkt arkamdasın hatta.
Evet bak buradaydım ben.
Sen burada nasıl öldün ya? Sen burada ölecek ne yaşadın? Aa, ben seni neden kaldıramıyorum? Ya ben seni kaldıramıyorum.
Oyun GTA 5 gibi ya.
Akın sen bir de benim yanıma gelsene haritadan.
Abi sen
Aga sizin sesiniz nerede?
Oğlum hadi.
Niye yok?
Oğlum hadi.
Aga.
Oğlum ben Dila'yı neden kaldıramıyorum?
Aa, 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 bırak beni, bırak beni. Aa.
Ne oluyor kanka? İkiniz de öldüm demeyin bana. Ben de öleceğim.